Bu videoda sizlerle beraber bir evcil hayvan çal oyunundayız. Ve gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir şeyim var, anahtarım var. Bir de sonsuz şans satın aldım. Şimdi arkadaşlar bu iki bin yirmi bir anahtarı üç bin anahtar yapmaya çalışacağım. Gerçekten yüz anahtar bile üç bin yüz Robux ediyor. Gerçekten çok pahalı bir miktar. Sizin için bunu üç bin yapmaya çalışacağım. Haydi o zaman başlayalım. İlk üç bin yüz Robux'umuzu harcıyoruz. Hop. Ve iki bin yüz yirmi bir Robux oldu. Robux diyorum ya. Anahtar oldu. Sonsuz şansla bile çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Çok güzel şeyler atıyor. Atıyor. İkinci üç bin yüz Robux'umuzu atıyor, alıyorum. Ve iki bin iki yüz yirmi bir. Şimdi üçüncüyü alacağım. Bunu da alırsam dokuz bin iki yüz yirmi, sekiz yüz yirmi iki Robux'um kalacak. İnşallah bu videoda bu Robux miktarı yeter, yoksa videoyu durdurup Robux almak zorundayım. Haydi o zaman. Üçüncü, hatta dördüncü, hatta üçüncü, ne dördüncüsü ya arkadaşlar, karıştırdım. Ve üçüncüyü de aldık. Gördüğünüz gibi. Şimdi dördüncü de. Evet. Eğer bir tane daha üç bin yüz Robux harcarsam üç bin Robux'um kalacak. Evet, üç bin yüz Robux'umuzu alıyoruz. Ve iki bin dört yüz yirmi bir oldu. Bence bu yetmeyecek. Videoyu durdurup Robux almak zorundayım. Evet, üç bin yüz Robux harcadığımda şu an üç bin altı yüz yirmi iki Robux'um var ve üç bin yüz Robux daha harcarsam beş yüz yirmi iki para, beş yüz yirmi iki Robux'um kalacak. Haydi o zaman sizin için beşinci yerde harcıyorum. Ve aldım ve beş yüz yirmi bir, iki bin beş yüz yirmi bir. Evet, Robux yükledim ve altıncı üç bin yüz Robux'umuzu harcıyoruz. Haydi harcayalım. Evet, altıncı üç bin yüz Robux'umuzu mouse'u göremedim. Alıyoruz. Gördüğünüz gibi. yedinci üç bin yüz Robux'umuz. Hemen bunu da alıyoruz. sekizinci üç bin yüz Robux'umuz. dokuzuncu üç bin yüz Robux'umuz.
Ve onuncu üç bin yüz Robux'umuz alıyoruz. Bu arada arkadaşlar, bunu harcamadan önce bu videoda çok fazla Robux harcadım ve gerçekten Robux aldım. O yüzden bunun, bunun emeğine karşı like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi bunu da alalım. Evet, onuncu üç bin yüz Robux'umuzu da harcadık. Ve üç bin yirmi bir oldu. Bunu arkadaşlar dört bin yapmamı istiyorsanız bu videoya tam üç like, iki like istiyorum. Haydi o zaman görüşürüz.